Pava Education kanalından herkese merhaba. Bugün Melike ile birlikteyiz. Hadi bize kendini tanıt biraz Melike.
Merhaba arkadaşlar, ben Melike. Ee, yirmi beş yaşındayım. Pavia Üniversitesi'nde finans yüksek lisans eğitimime devam ediyorum şu an. Ee, Ankaralıyım. Ee, lisans eğitimimi de Ankara'da Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde İngilizce İktisat alanında yapmıştım. Ee, şu anda burada yüksek lisansıma devam ediyorum.
Peki en son yaptığın şey neydi? Erasmus'u nerede, ne yaptın? Bize biraz ondan bahset bakalım.
Ee, Erasmus'a gittim. Aslında yakın bir zamanda döndüm. Ee, Belçika'ya gittim, K U Leuven'e. Ee, yine finans alanında aynı şekilde. Ee, çok harikaydı <laughs> benim için. <laughs>
Çok güzel. O zaman sana bugün birkaç soru soracağız Erasmus deneyiminle alakalı. İstersen başlayalım o zaman.
Tabii ki başlayalım.
İlk sorumuz. Pavia Üniversitesi'nde ekonomi ve finans yüksek lisansı yapmaya nasıl karar verdin?
Nasıl karar verdim? Aslında şöyle, e, benim içimde sürekli bir yüksek lisans yapma aşkı diyebilirim belki ve vardı. Ve hani yurt dışında okumayı çok istiyordum. E, bu yüzden zaten e, üniversite birinci, ikinci sınıftan itibaren öğretmenlerimle sürekli iletişim halindeydim ve ortalamamı yükseltmeye çalışıyordum. Ee, daha sonrasında e, Covid zamanında Erasmus kazanmıştım. Hani biraz daha böyle yurt dışına e, gitmeye daha da böyle e, hazırlamıştım kendimi ama e, pandemiden dolayı maalesef gidemedim. E, daha sonrasında e, Pavia'yı seçtim. E, zaten başvurular bence çok kolaydı. O yüzden birazcık İtalya'yı seçmemde bu da katkı sağladı diyebilirim. Hem de burslu olmasından dolayı, burs vermelerinden dolayı e, buraya geldim.
Çok güzel.
Hı hı.
Peki Erasmus yapma fikri nasıl oluştu? K U Leuven'i neden tercih ettin?
Erasmus'a gitmek için Belçika'yı seçtim. Çünkü eğitim kalitesinin çok fazla farklı ve çok fazla iyi olduğunu sürekli duymuştum. Hem de hem Lüksemburg'a yakın, hem Hollanda'ya yakın ve İtalya'dan daha farklı bir yer olmasından dolayı biraz da oranın tadına bakmak istedim diyebiliriz.
Çok güzel. Peki Erasmus başvuru süreci nasıldı? Bize biraz ondan bahset istersen.
Erasmus başvuru sürecim çok kolay geçti. Çünkü e, Pavia Üniversitesi'nin dijital bir platformu var. Oradan e, formu doldurdum. Daha sonrasında e, üç seçeneğim var. Yani e, üç seçeneğimiz var. E, hangi yerlere gitmek istediğimize dair üniversite seçiyoruz. Benim birinci tercihim Belçika K U Leuven oldu. Daha farklı tercihler de vardı Belçika'da ama ben e, K U Leuven'i çok araştırmıştım ve çok popüler bir üniversite. E, o yüzden birinci tercihim burası oldu. İkinci tercihim e, Polonya oldu. E, üçüncü tercihim de Slovakya oldu.
Hı hı.
E, başvuru süreci çok kolay ilerledi. Çünkü dediğim gibi hiçbir şekilde kağıt işleriyle uğraşmıyorsunuz. Direkt dijital platformdan devam edebiliyorsunuz.
Çok güzel.
Peki diğer sorumuza devam edelim o zaman. K U Leuven'de seni akademik olarak nasıl karşıladı? Ders seçimleri ve denklikleri senin için kolay oldu mu?
E, denklik açısından buradaki profesörüm bana çok yardımcı oldu. E, K U Leuven'de finans alanında, ekonomi alanında e, aslında şöyle değişik bir olay var. E, K U Leuven'in bir sürü kampüsü var Antwerp'te, e, Brüksel'de ve Leuven'de. E, ama oradaki profesörüm, Leuven'deki profesörüm bana e, işte finans ve ekonomi için e, derslerin e, e, Leuven'de ve Brüksel'de daha fazla e, uyumlu olduğunu söylediği için benim e, hani ikisinden birini seçmem gerektiğini söyledi. Daha sonra derslere baktım ve Leuven'i bu yüzden seçtim. E, ders denklikleri de e, biraz beni uğraştırdı diyebilirim ama buradaki hocam çok yardımcı oldu.
Peki Pavia'daki hocaların Erasmus'a gitmeni destekledi mi?
Evet, hepsi çok yardımcı oldu. Zaten e, birçok arkadaşım gitti. E, yani bu konularda çok destekliyorlar e, profesörler. E, o yüzden evet, desteklediler.
Peki şimdi sana çoğu öğrencinin merak ettiği bir soru soracağız. İki üniversitenin eğitim sistemleri arasında nasıl farklar vardı? Bize biraz bundan bahset bakalım.
E, çok güzel bir soru. <laughs> E, çünkü çok fark var bence.
Hı hı.
Öncelikle Belçika'daki eğitim sistemi e, ve sınav sistemi çok farklı ve daha zor diyebiliriz. Yani aslında Pavia da zor, İtalya'da zor. Ama İtalya'da e, bir yıl içerisinde altı farklı e, sınav e, dönemi var, sınav dönemimiz var. E, Belçika'da ise bu iki dönem. E, ama ben bir dönemlik altı aylık Erasmus'a gittiğim için benim için bir sınav dönemi var sadece.
Hı hı.
Bu yüzden sadece bir kere sınava girme hakkım vardı e, her ders için. E, bu beni biraz zorladı. Diğer bir olay da her ders için üç saat sürüyor sınavlarımız. Bu benim için çok zordu, hani beklemediğim bir şeydi. Burada biraz daha bir buçuk saat, işte dersine göre değişiyor. Daha rahat diyebiliriz.
Peki K U Leuven'de aldığın dersler seni nasıl zorladı ya da geliştirdi mi?
Geliştirdi. Birçok kodlama programı e, kullandık. E, bu yüzden biraz daha farklıydı. Daha çok sunum, e, proje e, odaklıydı yani ek olarak diyeyim. E, yoksa tüm derslerimde aynı zamanda hem sınava girdim hem proje yaptım. E, bu yüzden bu anlamda geliştirdi diyebilirim. E, daha fazla pratikti e, teorikten e, ziyade.
Peki İtalya'dan Belçika'ya taşındığında seni en çok şaşırtan ne oldu?
En çok şaşırtan, şimdi herkes bence birazcık Belçika'ya karşı ön yargılı. İşte Belçika'daki insanlar Yani Belçikalılar biraz daha e, yabancılara karşı sert. E, yani ben hep bunu duydum. Ama aslında bu çok doğru değil. Çünkü çoğu insan, hatta herkes İngilizce biliyor. Herkes çok iyi İngilizce konuşuyor. İtalya'dan sonra beni en çok rahatlatan buydu. Ee, çünkü yaşlı teyzeler, amcalar bile hani İngilizce konuşuyorlar. İşte bir, bir şey oluyor ve işte e, yardım edebiliriz diyorlar. Hani çok sıcakkanlılar. Ee, o yüzden bu ön yargınız en azından Leuven için lütfen e, kalksın. <laughs>
Çok güzel. Peki Leuven'deki öğrenci hayatı nasıldı? Sosyal ortamlar, kulüpler veya etkinlikler. Bize biraz ondan bahset.
Harikaydı. <laughs> Gerçekten e, çok iyi bir tercih yapmışım. Yani bunu düşündüğümde sürekli e, hani aklıma geliyor ve çok iyi bir tercih yapmışım diyorum. Çünkü e, şimdi Leuven'de, özellikle Belçika'da e, öğrenciler için yapılan bir sürü etkinlikler var. Mesela e, Leuven'de e, her e, üniversitenin her fakültesinin e, kendine özgü e, işte kafesi, barı, bu tarz e, yerleri var. E, ve mesela oraya gittiğinizde e, fakültenizden olan birçok insanla tanışabiliyorsunuz. Daha sonrasında e, Pangea adlı e, bir e, üniversite kantini, kafesi tarzı bir yer var. Orada bir sürü etkinlikler yapıyor, yapılıyor, e, karaoke yapılıyor, işte e, farklı kültürlere ait e, danslar, e, to- farklı toplulukların işte e, yemek etkinlikleri, bir sürü şeyler var ve arkadaş bulmak inanılmaz kolay bu yüzden. E, çok eğlendim.
Yani Erasmus sayesinde yeni arkadaşlıklar kurabildin mi? Hangi ülkelerden insanlarla tanıştın?
Hangi ülkeden tanışmadım ki? <laughs> Eee, Meksika, İspanya, eee, Portekiz, eee, Amerika, İngiltere, hani bir sürü yerden arkadaşım var ve en güzel şey de şu an hala eee, beraber eee, yani konuşuyor olmamız, bir sürü planlar yapıyoruz buluşmak için.
<laughs>
Eee, de- iki haftada bir videolu arama yapıyoruz. Hatta bugün video call ayarladık tekrardan. Eee, yani çok harika geçti benim için o yüzden.
Çok güzel. Şimdi sana can alıcı bir soru soracağız.
Evet.
Belçika'da yaşamak pahalı mıydı? Masrafları nasıl karşıladın?
Emm, Belçika'dayken İtalya'yı özlememin <laughs> sebeplerinden biri de Belçika'nın pahalılığı. Evet. Yani bir öğrenci olarak, çünkü şimdi e, bana verdikleri harçlık e, belli ve e, hani İtalya'da e, yani aynı olacak benim için. Benim aldığım gelir aynı ama e, gider e, maalesef çok farklıydı. Hani bu yüzden bir finans öğrencisi olarak e, minik böyle bir Excel dosyası hazırlamıştım. Bütçemi buna göre e, e, ayarlamaya çalışıyordum. Bazen zor oluyordu ama e, çok pahalı, evet. Yani Birçok şey çok pahalı. Ee, özellikle mesela bir, bir yerde, kafede e, bir şeyler içmeye gittiğimde yani aradaki farkı çok fazla hissediyordum.
Hı hı.
Bu yüzden e, genellikle hani ya arkadaşlarımla ayda bir belki böyle bir yemeğe falan gidiyorduk. Onun dışında e, dışarıda çok fazla yemeğe para harcamamaya çalışıyordum.
Peki, Belçika'da öğrenci olmakla İtalya'da öğrenci olmak arasındaki en belirgin fark neydi?
Emm, en belirgin fark, emm, yani şöyle, Belçika, özellikle de K U Leuven, e, yurt dışından gelen öğrencilere, uluslararası öğrencilere çok fazla hazır bir e, üniversite. Yani ben gittiğimde zaten Erasmus öğrencilerine, yani evet bunu her her e, üniversite hazırlıyor belki ama e, bir oryantasyon dönemimiz vardı e, ve yani çok hazırlıklılardı.
Hı hı.
Bir sürü etkinlikler yapılıyor e, ve bir sürü mesela seminerler, etkinlikler hepsi İngilizce dilinde yapılıyor. Bu çok harikaydı. Profesörlerin İngilizcesi genelde çok iyi seviyede. E, hani çok fazla aksanları yok. E, ya bu yüzden harikaydı. Mesela şöyle bir şey, e, bir örnek vermek istiyorum. Erasmus öğrencilerine e, Flemenkçe dili e, ücretsiz olarak A bir seviyesinde e, veriliyordu. Yani bu çok harika bir şey. Hani İtalya'da Pavia Üniversitesi'nde en azından e, bir e, ben mesela bir Türk olarak kurs almak istiyorsam e, sanırım iki aylık bir kurs, yani başlangıç seviye iki yüz euro. Hani okulun kursu. Ama Belçika'da bu öyle değil. Hani daha fazla hazırlıklılar.
Çok güzel. Peki Erasmus sürecinde konaklama bulmak zor muydu? Nerede kaldın? Önerir misin?
Ben şanslıydım bence çünkü e, ben e, Erasmus'tan kabulümü alır almaz yani direkt o gece e, büyük bir sevinçle aa işte kabul almışım yaşasın falan ailem arkadaşlarıma haber verdim. Sonra hemen e, direkt konaklama aramaya başladım ve e, okulun sitesinden başvurabileceğim okulun yurtlarını gördüm ve hepsine e, mail attım hani nasıl yapabileceğim, nasıl başvurabileceğim hakkında. Daha sonrasında da bir seçim, e, yine böyle bir tercih listesi yaptım. E, ve aklımdaki istediğim yurttan kabul almıştım. Bir ay sonrasında sanırım, bir ay içinde gelmişti bana. E, ben erken davrandım, şanslıydım ve yurtta kalmak istiyordum. Ki çok da iyi yaptım. Çünkü yurttan bir sürü arkadaş buldum. E, bu yüzden eğer Erasmus'a gidiyorsanız, Belçika'ya gidiyorsanız, e, özellikle de K U Leuven'e gidiyorsanız e, yurtları önceden araştırın. E, yurtları tavsiye ediyorum, evet. <laughs>
Mükemmel. Peki Belçika'ya giderken keşke bilseydim dediğin bir şey var mı?
Aslında şöyle diyebilirim. Eee, şimdi İtalya zaten hali hazırda yurt dışında yaşıyorum. O yüzden hani eee, çok benim için farklı böyle bir değişim olmadı. Evet, hava değişikliği oldu, kültürel değişim oldu ama eee, aşırı bir değişim olmadı. Fakat emm, eğitim sistemi, hani sınavları zormuş. Keşke emm, hani ikinci, mesela ben şu an eee, yüksek lisansta ikinci sınıfta okuyorum. Hani keşke biraz daha mesela geçen seneden eee, geçemediğim bir iki dersim vardı. Onları alsaydım. Hani ders seçimimi biraz daha kolay dersler üzerinden yapsaydım. Çünkü gerçekten sınavları zor. Hatırlıyorum mesela bir sınavım elli iki sayfa sürmüştü. Ee, yani elli iki sayfa dediğim e, yani elli iki sayfa toplam. <laughs> E, o şekilde e, o yüzden dersleri seçerken daha dikkatli davranabilirdim.
Tamamdır. Peki Erasmus yapmayı düşünenlere en büyük tavsiyen ne olurdu?
Emm, bir kere gidiyorsunuz. Eee, o yüzden yani zamanınızı güzel değerlendirin, eğlenin, partilere gidin, arkadaş edinin, asla çekinmeyin çünkü herkes sizinle aynı şeyi hissediyor. Eee, ama aynı zamanda derslerinizi de ihmal etmeyin. Hani öyle bir arkadaş grubu bulun ki beraber eğlenin, e, partilerinize gidin ama beraber ders de çalışın. Eee, tavsiyem bu.
Çok güzel. Peki ekonomi öğrencileri için K U Leuven'de Erasmus yapmak sence iyi bir tercih mi?
Bence çok iyi bir tercih. Yani öncelikle e, bir yani öncelikle NATO'nun başkenti Brüksel. E, ve Brüksel'de birçok e, yani Leuven e, zaten Brüksel'e çok yakın, yirmi dakika uzaklıkta. E, ve yani bir sürü şirketin e, headquarter'ları Brüksel'de. E, o yüzden çok iyi bir tercih.
Hı hı.
Ayrıca Lüksemburg'a ve Hollanda'ya yakın ve hani C V'nizde o K U Leuven resmen ışıl ışıl parlıyor, inanın bana. Hani mesela birçok e, LinkedIn'den birçok e, işte iş başvurusu e, yaparken hani birçok insanın e, o şirketlerde çalıştığını görüyorum ve e, K U Leuven mezunu olduğunu görüyorum. E, bence harika bir ayrıcalık. E, çok iyi bir tercih. Yani e, K B C, işte E N Y, e, A B N Bev gibi bir sürü, e, özellikle de A B N Bev, e, Leuven e, e, merkezli bir e, şirket. Yani birçok şirketin e, birçok şirketi bulabilirsiniz. O yüzden harika bir tercih.
Harika. Peki bu Erasmus deneyimi senin kariyer planlarını etkiledi mi?
Evet, evet. Yani aslında şöyle, e, İtalya'da ben biraz daha e, rahat rahattım ama Belçika'ya gittiğimde e, o rekabeti gördüm ve e, şimdi biraz daha e, daha rekabetçi birine dönüştüm diyebilirim. E, ve ayrıca e, yani Belçika'yı gördükten sonra biraz daha mezun olduktan sonra oralara başvurabilirim diye şu an aklımda e, bazı planlar oluşmaya başladı. E, bu şekilde.
Harika. Peki İtalya'da yüksek lisans artı Erasmus yapmak sana ne kattı? Kendini en çok neyi geliştirdiğini düşünüyorsun?
Eee İngilizcemi çok geliştirdim Belçika'daki Erasmus'umdan sonra.
Hı hı.
Ee, yani gerçekten mesela buraya döndüğümde arkadaşlarım da söylüyorlar. Hani İngilizceni çok geliştirmişsin. Gerçekten çok fazla geliştirdim. Ee, yani İtalya'da İtalya'daki yüksek lisansım yani bir sürü konuda kendimi geliştirdiğimi fark ediyorum. Yani sadece bu işte e, daha fazla sorumlu olmak ya da işte e, derslerle falan bunlarla alakalı değil. E, özellikle de yalnız yaşadığım için e, ve mesela Erasmus'ta bir yurtta kaldım. E, hani insanlarla yaşamayı öğrendim. E, olgunlaştığımı hissediyorum. E, bir şekilde.
Bunu duyduğuma sevindim. Peki gelecekte başka bir ülkede çalışmak ya da yaşamak istiyor musun?
Em, Evet, evet. Sanırım em, yani Hollanda'yı tercih etmek isterdim. Em, yani İtalya'yı da deneyeceğim ama e, yani maaşlara ve e, diğer opsiyonlara da baktığımızda e, evet, şu anlık Hollanda hayalim diyebiliriz.
Çok güzel. Bu haftalık sorularımız bu kadardı. Cevapladığın için sana çok teşekkür ediyoruz Melike. Görüşmek üzere. Bay bay.
Rica ederim.